Եղել է գաղափար նոյեմբերի 9-ին օնլայն եռակողմ հանդիպում անցկացնել։
Ermenistan Devlet Televizyonu'na konuşan Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Azerbaycan ve Türkiye ile ilişkilerini düzeltme kararı aldığını açıkladı. Yaptığı açıklamalarda dostane mesajlar veren Paşinyan, "Ermenistan'ın gelecek istikrarının, bağımsızlığının ve ekonomisinin güçlenmesini istiyorsak komşularımızla ilişkilerimizi güçlendirmeliyiz. Diğer komşumuz Türkiye ile buzları eritmeliyiz" ifadelerini kullandı. Paşinyan, geçtiğimiz mart ayında düzenlediği basın toplantısında "Türkiye'nin de büyük bir uluslararası aktör olduğunu inkar etmeye gerek yok. Bu gerçekle yüzleşmemiz gerekiyor" açıklamasında bulunmuştu. Geçtiğimiz Eylül ayında Birleşmiş Milletler 79. Genel Kurulu dolayısıyla New York'ta bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkevi'nde Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ı kabul etmişti. İki lider arasında yapılan görüşmede Türkiye ve Ermenistan arasındaki normalleşme, Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki ön koşulsuz normalleşme ve kalıcı barış süreçleri ele alınmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, diyalog sürecinin devamına yönelik samimi desteklerini dile getirmiş, Paşinyan'a "Daha Adil Bir Dünya Mümkün" kitabını hediye olarak vermişti.